Hepinize merhaba MonsTerPlayer izleyicileri. Bugün sizinle beraber Craft Rise'de kaldığım...
Kral bir daha gir, bir daha gir.
Niçin?
Ben o dedim sen <laughs> giriş yaparken.
Tamam tamam. Hadi üç, iki, bir. Hepinize merhaba MonsTerPlayer izleyicileri. Bugün sizinle beraber Craft Rise'e kaldığımız yerden aynı şekilde devam ediyoruz ve bugün yanımda Efe'm var. Hoş geldin Efe abi.
Hoş buldum Poyraz.
Ne yapıyorsun? Nasılsın?
İyi vallahi aynı, sen nasılsın?
Ey ben de öyle takılıyoruz işte.
Kanalın devamlı müşterisi oldum.
Arkadaşlar her zaman
Videoların yarısında ben varım.
ikinci ortağım nokta com.
Öyle ben para alırım, öyle söyleyeyim.
<laughs> Kanalın yüzde ellisi benim. İzle. İzle. Atlayamadım. Blok koyamadım.
Bak geliyorlar koşa koşa buraya.
Oo, turkuaz kırılmış mesela.
O bloğu önüne koyarsam o bloğu zank diye kalırsın.
İzle.
Sen maviyi niye kırmadan gittin peki, bu işine senin?
Turkuaz yokmuş mesela. Ben maviye gidiyorum.
Oo, maviler ne geziyor burada?
Bak. Ben kırdım maviyi.
Oğlum maviler ne ara buraya geldi?
Bilmiyorum reis valla. Ben şu an mavileri kestim hatta. Birisi gitti. Diğeri nerede bilmiyorum. Maalesef öyle bir sıkıntı var. Şöyle bir şey yapsam.
Ben bak Turkuaz Base'de bekliyorum maviler doğsun da keseyim diye.
Ben diğer maviye de gidiyorum. Vallahi oradan kırmızıya atlayacağım. Gel hadi taşıyayım seni biraz.
Bak önüme blok koyuyor.
Oo, ağlamayacağım. Devam edeceksin bu hayatta. Bak kırmızı kesti.
Ölecek bak şimdi, izle.
Aa, ölmedim.
Koparırım beynini. Arkanda arkanda.
Hayır ya. Hayır ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar Craftrise'da ve Efa...
Bak. Bak girdiği yere bak. Bak girdiği yere bak.
Oo.
Kırar kaçarım, hadi Allah'a emanet.
Ölmeyeceğim mi, gireyim mi fırına?
Kral gir. M. Girdin değil mi?
Tamam. Yok, girmedim.
Hmm, birini eledim geldim.
Hmm, arkadaşlar Craft Rise'ın Craft Rise'la Efe abinin gelmesini tekrar istiyorsanız bu bu videoya e, ne kadar demiştik biz en son videoda? otuz like demiştik. otuz like gelmişti.
Bu videoya kırk like o zaman.
kırk like mı? Tamam, kırk like sonra tekrardan aynı şekil aynı performans videomuz gelecek Efe abiyle.
Aynen öyle. beş elmas var bende bak.
Oo. Hop zınk. Bu arada ha, düştüm bir de.
Aynen, bravo sana.
Bir de ooo rezalet.
Oo, sana bu oyunu kazandırır mıyım bu saatten sonra?
Ben olmasan da kazanacağım nokta com.
Sana bu oyunu bu saatten sonra kazandırır mıyım?
O, bu arada base'de bekle, on iki tane zümrüt getiriyorum reis.
Umurum dışı.
Oo bak çıkacak base'de.
Bak kırmızı arkanda.
Da, kaçarım. Arkadaşlar bu arada izleyemiyorum maalesef.
İzliyor mu?
on iki tane zümrüdüm var.
Oo, hasar yemedim ha, hasar yemedim.
Oo.
Oo, beş tane zümrüdü geri getirdi bana kırmızı enayisi.
Zümrüt mü diamond mı?
Elmas.
Aa, bak Türkçe. Arkadaşlar bu arada bugün itibariyle yayınlara başladık.
<chuckles>
Ee, bugün ilk yayınımızı yaptık. Yayınlar şu saatten sonra beş altı yedi civarında olur büyük ihtimalle. Ee, okul okuldan geldikten sonra.
Aralığa bak üç saat. O! Fecisel bir korku yaşadım beynimde.
Bak altına sıçtı. İşte e, kanal zaten U R L'sini koydum arkadaşlar şeye, kanala. Kanaldan girip bakabilirsiniz Kick kanalımıza. Kick kanalına da bir destek, bir yayınlara bir destek gelirseniz çok teşekkür ederim. Şimdi bu arada benim ses kayması yüzünden alt F dört atma oranım her zaman yüksek.
Ses kayması ne alaka?
Sesim arada bir kayıyor. Eee!
Kendin mi dö Bak bak bağırıyor deli gibi.
<laughs> Ben bağırmadan duramıyorum, öyle bir sıkıntı var ama.
Nereye kim hangi base'e gittin?
Ben turuncudayım ve öldüm mesela desem.
Ölmedin ama hâlâ.
Ama bak nokta com devam et. Hmm, neyse dalmayacağım canım iki buçuk. Vazgeçtim. Ey bak bak.
Bana zümrüt bırak ki set çekeyim ama. Topladım bütün ortayı elli kere.
altı tane zümrüdüm var dedim ya sana, on iki tane.
Aç köpek gibi.
on iki tane zümrüt var base'de. Halen bekliyor. Orta.
Aynen.
Oo, arkada turuncu bu arada, kaçarım. Umurumda olmaz.
Gel ya. Ya ne yapıyorsun oğlum ya? Hadi yürü git. Salağa bak koşuyor bir de kesecek gibi sanki.
Neyse. Sende kaç tane zümrüt var?
üç. Ama chest'te de dört tane var yedi.
E bende de yedi tane var. Elmas kılıç çare.
Ben set ve gerisini buraya koyuş.
Diğerlerini tutacağım. Şimdi şunları bir koyuş.
Bak fırına da girmiş bir de.
Her zaman. Asla bırakmam fırına. Şimdi yayınlarda bu arada tek yapmayacağım. Efe abim de her zaman gelecek yayınlara arkadaşlar.
Aynen öyle.
<laughs> Bak.
Oo bak bak bak.
Korktum bak.
Düşüyordum.
Sen düştün ya, ben altıma sıçtım dedim bu kim? Vurmaya çalıştım böyle elimle. Hmm.
Elinle. Ne monitöre mi vurdun yumruk?
Evet. Monitöre bir tane yumruk attım. Şu an monitör ikiye bölündü reis.
Oo bak turuncu burada, yeşil burada. Tam ortaya yol yapıyorum. Bak turuncu aşağı düştü düz yolda. Aynı sen.
Oo diyene bak. İzle. Bu arada bu yeşil niçin böyle bir kaplama yapmış? Speed bridge yapamıyorsun ha.
Oğlum sen bu işi yapacak mısın böyle sürekli? Ne için blok koyuyorsun benim önüme du- durduk yere?
Ben bir şey yapmadım. Oğlum, oğlum ben zıpladım.
Aa!
Bak başladı gene.
Bitti oyun. Vedalaş.
Neyle vedalaşayım?
Ateş topu yiyeceğim. Ateş topu yiyeceğim birazdan. Nereden geldiğini düşün.
Oo arkam. Arkamdan birisi vurdu bana. Kaçarım. Kaçarım. Kanka devam eder misin rica etsem? Oğlum ben bunlar ne yapıyor?
Bak spam kill yapıyor. Ban yiyecek şimdi.
Her zaman. Ayıpsın ama canım az şu an. Bir tık yapamayacağım.
Baba geldi. Mekana girişimizi yaptık şu an.
Hop geldi. Bak. İzle. Hop iki kill. Anında.
Kafana atarım öyle ateş topunu.
Oo. <laughs> E bu ne?
Bana vuruyor bak, utanmadan bana vuruyor adam.
Ben bir gap alayım. Adam soru işareti falan tutuyor bak.
Ben de atarım karşılık olarak.
Turuncu geliyor ha. Ama çalma.
Bak Ender Chest'i açamıyorum.
Oo, lag girdi bak. Bak lag girdi. Hey, turuncu git. Turuncuyu da kovdum. Kovmadım hatta, kestim de. Ya abi bu oyunda profesyonel olmak ee, bir lanet gibi bir şey yani.
Kırmayacağız mı?
Yok kırmayalım bence, biraz daha spam kill yapalım.
Oo, e, obsidiyene kaplasaydınız.
Ben Oo o ne?
sekiz kat end taşı var. Yapma dur yazıyor bak adam.
<laughs> Yapma dur.
Tamam.
Tamam. <laughs>
Durdum.
Diğer salak nerede?
O nereye kaçtı bu?
Hmm.
Şu turuncu beni ayar etti ama bak. Bu adam beni keserse oyunu kapatıyorum. Ciddi bilgi. Kapat oğlum bilgisayarı.
Hmm. Diğer yeşil.
Yeşil kayıplara karışmış.
Oo buradaymış mesela bak.
<laughs> Sıçtı.
Aldıma sıçtım acilden hem de on beş kilo aldım ha. Güzel güzel. Vi-
Şöyle şöyle elmas kılıcı da çektiğime göre ölümsüzlüğümü ilan ettim.
video başı. Sen daha yeni mi alıyorsun elmas kılıcı?
Ha.
Oo ben mesela daha base'den çıkarken aldım.
Benim on üç kilimin olması ne diyorsun? Durduk yere mesela.
Benim on beş mesela.
on beş ama sen sabahtan beri spam kill yapıyorsun.
Oo sen sanki hiç yapmadın. Gel.
Bir kere, bir kere. Aynen. Turuncu kemenke.
Gel.
Bir tek senin kafan çalışıyor o konulara. Blok blok koyuyor önüme bak bir de.
Gel. Oo, o bloğu bir tek ben koyabiliyorum. Ona da sen düşüyorsun zaten, yapacak bir şey yok. Bu yetenek bir tek bende var.
Bak öldüm.
Kral.
Ölür müyüm ben sence? Hiç böyle bir şey görüyor musun bende göz?
Aa. Kral bir yardım. Hatta yardıma gerek yok.
Bak ateş topu atıyorum, ateş topunu geri atıyor adam.
Oo. on yediye on altı birinciyim. Devam edeceksin. Arkadaşlar yani böyle oynuyoruz.
üç kırmaya ne diyorsun benim? Senin sıfır.
Benim bir. Ağlamayacağım.
Rezalet.
doksan bin puan bak yanımdaki.
Aynen öyle.
Ama ona rağmen ondan fazla kill alıyorum işte arkadaşlar. Bu da bilek gücü diyebiliriz ya.
Ay tutulması. Yılda bir kez yaşanıyor bu durum. O da videoya denk geldi.
Oo. Okey tamam, okey tamam. Video dışın.
Beklemem.
Oo.
Sıçtım ağzına.
Ba!
Hop zıp.
Daha çok kaybediyorsun şu an.
Yapacak bir şey yok.
Kaybettiğin şeyleri söyleyeyim mi sana? on sekiz demir, üç elmas.
Sen bey.
Şey, o elmas aynen zümrüt.
Ooo, <laughs> üç elmas.
<chuckles> Yok zümrüt am.
Video dışında ben seni kaç kere taşıdım? beş bin defa, altı bin defa.
Sıfır.
Her maç taşıyorum yani.
Aynen. Aynen öyle şeyler oluyor ara sıra.
Ara sıra değil, her zaman oluyor öyle bir şeyler.
Ben gözüm kapalı oynarken falan.
Ben tek ayağımla oynuyorum reis şu an. Hmm, bak.
O!
Oo.
Düştüm. Ama keserim, öyle gelme üstüme benim şempanze gibi.
<laughs> Şempanze.
İkinizi de keser, Allah'a emanet ederim böyle sizi.
Ee, kır sen, sen kır. Hmm.
Adamların bu kaplayışa ne diyorsun peki?
Do- dokunmayacağım mı bugün yeşil? Oo, arkadan dostu geldi bak.
Dostu.
<laughs> Dostu.
Yok kardeşi geldi arkadan. O! Tamam.
<laughs> Tamam. Da ne yapacaksın acaba şu an çok merak ettim.
Bir izliyor musun Brezilya'yı?
Neredesin? Oo, Brezilya yapacağım bir de. <laughs> Brezilya bak.
Öyle Brezilya benim öyle işliyor. Bize gelen giden var mı? Yok, devam.
Devam ki. Kırmızıya gelmeyeceğim mi bugün?
Kırmızıya nereye gidiyorsun kırmızıya bir kişi?
E, maviye gideriz.
Bak düştü. İyi ki sen Poyraz öldü. Benim hiç şaşırmadığım bir bildirim bu mesela.
<laughs> Her zaman. Her zaman ölmeyi severim ben reis. Yapacak bir şey yok ona. Ben ölmeden duramıyorum. Sen?
Bak blok bile koymamış ya bir de. İkinci blokta düşmüş yani. Bari yalı yapsaydım bari biraz.
Yapamadım. Ama bak biz maviye gidecekken mavi kırıldı. Hmm.
Hmm, kırmızıdayım şu an mesela. Hain planları düşünüyorum.
Hain planlar. Arkadaşlar ee, bundan sonra yayınlarda World of Warcraft oynamayı planlıyorum.
Oo. Yok mu daha eski bir oyun?
<laughs> Metin iki biliyorum, daha eski.
Hitman bir falan oyna.
Hitman. Hitman var bu arada bende.
Şey oyna, Mario falan oyna.
Hit Hitman var mı? Yok şey, yılan oyunu oynayacağım.
Hmm, bakıyorum maviler ne yapıyor? Görmediler bak beni.
Şu saatten sonra arkadaşlar e, her yayında Efe abimle beraber Mario'da V S atacağız.
Arkaların. Tamamdır. Nokta.
Tamamdır. Neredesin sen mesela?
Mavilerin arkasından koşuyorum. Adamlar bütün o base'i şeyi map'i dolaştı.
Hmm.
Bak öldürecekler bile beni. Ben kaçarım. Böyle uzayış.
Şimdi şöyle bir alev topu alsam izlenen... Oo, altını açacağım, alev topu attım.
Ender Chest'e.
Hmm, bunları nasıl keseceğim ben?
Arkandayım desem sana, neredesin sen? Hmm, daha iki base varmış aramızda.
Bak geliyor koşa koşa. Oo, bu adam blok makrosu geçmiş olsun.
Oo, oyun gitti bende. Bende oyun gitti.
Bak lag giriyor, lag lag.
Hey, oynamam.
Tam adama dalarken lag giriyor ya bir de böyle. Kapatacağım şimdi bilgisayarı.
Ya arkadaşlar bana blok makrosu deniyor.
Müthiş.
Yapacak bir şey yok. Bu mouse sesini de artık bir taraflarına soksun millet ya.
Oo, aşağı düştü.
Oo gri. Ey mesela benim düşüş.
Hop griyi de. Oo, griyi aşağı düşüreyim derken adamı base'ine geri yolladım.
Oo.
Hizmet gibi yani, öyle düşün.
Mesela alamasaydım seni öldürmüştüm.
Oo, yan taraftakini alamayacağım.
İlla düşüreyim mi seni?
Eyvallah.
Aa! Ya.
Kendini yavaşlatış işi bak bir de. Hop orayı da aldım.
Ya hayır ya, hayır ya.
Yan tarafa gidiyorum, orayı da alacağım bak şimdi izle. Sana hiçbir şey bırakma.
İnat etti bak.
Bak geliyor arkamdan deli gibi.
<laughs> Kral orada bekle, yirmi beş milyon var Allah için.
Oo.
Şimdi bir de aşağı düşüyormuşum mesela yanlışlıkla. Sıçtım ağzına. Gitti.
kırk demir, kırk elmasa ne diyorsun?
kırk ne?
Ne yapayım şimdi?
kırk elmas.
Ha, el bak altın diyorum, elmas diyor.
Oğlum elmas dedin. Bak beni trollüyor bir de. Ne bu? Kışkırtma Poyraz mı?
kırk elması yerde fırından mı bulacağım kırk elması?
Ne bileyim, sen bulursun. Hmm. Şöyle sekiz
Ne aldın peki kırk altına?
yay.
Görüyor musun beni?
Bakayım. Oo bak. Dedim mesela daha kafamı çevirmeden tahmin.
Aynen eyvallah.
O bak geldi.
Etkili bir T N T'ydi yani.
T N T. Ey, ben yemem ama onları bak.
Sıçtı.
Bana o
Yemem diyor bak, son blokta kurtuldu. Tamam.
keşke düşseydin ya.
Oğlum ben senin orada ateş topu atacağını bildiğim için
Ee,
yürümedim zaten yani. Koşmadım bile o.
ben mesela koşardım.
Sende var çünkü öyle şeyler çıkıyor senden ara sıra.
Ne ara sıra bende her zaman öyle şeyler var. Bu arada bizim kırılmam. E tamam.
E?
<laughs>
Oo, hop bir daha geri.
Bir dahakinde
Bak T N T koyacak, T N T.
<laughs> Ya ben seni tanıyorum aslan parçası. Bana artistlik falan yap. <laughs>
Bak ne bütün her şeyi kaybettim bu arada.
Geçmiş olsun, umurumda olmayan bir durum.
Hmm, morlar nerede?
Ana
Bak morlar, bir tek morlar kalmış. Oo öldü.
T N T jump yapamadım.
Hop güm. Kral hiçbir şey yoktu zaten, az önce almıştım ben.
Ee, o zaman ben yan base'e gidiyorum reis. Yapacak bir şey yok.
İki tane. Oo morları gördüm, oyun bitti. İki tane elmas set.
Ya ben daha demir setim.
Ben
Deri.
aslında yeni aldım demir seti. Şimdi teyze gelince.
Oo, o da güzel. Şimdik. Ben bu arada ok yay mok yay falan filan o bu şu çekeceğim.
Okey.
Ok yay. Kral ben bu arada base'den çıkmam. Bitti. Base'den çıkma dönemi.
Hmm, elmas toplama dönemi. Bak bir tane elmas var burada. Yeni gelmiş mor buraya.
Oğlum morlar koruma dört ne Allah ne verdiyse.
Arkamda feci bir blok sesi geldi arkamdan. Şu an arkama bakmadan kaçıyorum. Görünmezlik görünmezlik içmiştir bu manyak.
Hmm. Şu yatağı bir kaplayak da. Ben şöyle birazcık yukarı çıkayım. Gelen olursa görelim.
Oo adamın canı gitmiyor bak hey.
E, koruma dörtler ya aslan parçası.
Oo öldürmeme ne diyorsun?
Ha bir de öldürdün.
Böyleyiz biz yani. Anne oluyor öyle şeyler arada.
Ha işte ki, kimin öğrencisi ya.
Şaşırmayacaksın. Aynen.
<laughs> Şimdi şurayı bir tık... Oğlum ben Craftrise'de build yapıyorum.
Müthiş bu build yapıyorsun.
Hmm, fena saf. Şimdi ee, nerede bu son adam? Şeyini alsana, takip alsana. Şuradan bir kahvemizi birazcık karıştıralım.
Ha, bana da geliyor.
Oo, gördüm. Adamı gördüm.
Beni görmüş olabilme ihtimali var mı?
Hayır. Adam zıp jump gitti.
Nerede adam?
Bizim yan base'de, yan base'de reis.
Yan base neresi oğlum bizim? Hangi rengiz biz? Oo gördüm. Hangi rengiz biz sorusuna ne diyorsun benim?
Neredesin sen? Ey, vurdum mu oturturum. Ama öldüm ya, öz sıkıntı. Helal.
Devam et.
Şimdi devam mı? Bir el daha çekeceğiz mi?
Bence yeter ya bence. iki el iki bin.
Tamam o zaman çıkarım anında. Arkadaşlar kendinize iyi bakın, iyi bakın. Bu da böyle bir video oldu. kırk like sonrası tekrar Efe abiyle yeni videomuz gelecek. Şimdi biz de onu çekmekle uğraşalım. Kendinize iyi bakın, iyi bakın. Bugünlük bizden bu kadar. Ben kaçar.